Sonra ekser insanları Nas'ın aşık ve müptela olduğu dünyaya baktım. Nuru Kur'an ile gördüm ki dünya, bak Kur'an'ın nuruyla bak nasıl gözüküyor. Bir içinde üç küllü dünya var. Ha, biz görünce <laughs> tarlalar var, ağaçlar var. Yani üç tane dünya nerede var burada? Bak Kur'an'ın nuruyla iç içe girmiş üç tane dünya var. Bak Kur'an'ın bakışına bak. Birisi Esma-i İlahi'ye bakar, onların aynesidir. Yani bu kainatın kuruluşunda bir dünya var. Dünya. Bu dünyada ne var? Cenab-ı Hakk'ın esmasının tecellisi. Yani Allah seyrediyor. Esma-i Hüsna'ya, Cenab-ı Hakk'a bakan tarafı var bu kainatın. İkinci dünya, ahirete bakar, onun mezrasıdır. İkincisi, şu bütün tamamıya, tam tamamı, bütünüyle ahirete akıyor. Ahirete manzaralar teşkil ediliyor. Beka buluyor. Üçüncü dünya, ehli dünyaya bakar, ehli gafletin melabegahıdır. Yani heveslendiğimiz, lezzetlendiğimiz bir yer. Oynadığımız, oyalandığımız bir yer. Hem herkesin bu dünyada koca bir dünyası var. Adeta insanlar adedince dünyalar birbiri içine girmiş. Yani herkesin dünyası farklı. Bu dünya içinde benim bir dünyam başka, senin dünyan başka. Yani farklı görürsün. Çünkü gözlük farklı. Gözlük farklı. Fakat herkesin hususi dünyasının direği kendi hayatıdır. Herkesin bir dünyası var. Direği nedir kıyameti? Kendi hayatıdır. Ne vakit cismi kırılsa dünyası başına yıkılır, kıyameti kopar. Ehli gaflet kendi dünyasının böyle çabuk yıkılacak vaziyetini bilmediklerinden umumi dünya gibi daimi zannedip perestiş eder. Yani ehli gaflet ne der? Bakıyor ki her sene aynı tarla. Benim bahçemde ağaç var, köprüler var, dağlar var, ne bileyim. Her sene aynı. Ben yaşlanıyorum ama o da aynı. İşte bir gaflet nazarıyla zannediyorum ki dünya sabit bir derece. Benden daha geç yaşlanıyor, değişiyor. Tarlalar aynı, ağaçlar aynı, ne bileyim, binalar aynı, köprüler aynı. Ha, herhalde bunlar baki kaldığına göre herhalde ben de bakiyim zannediyor. Başkalarının dünyası gibi çabuk yıkılır, bozulur. Benim de hususi bir dünyam var. Bu hususi dünyam, bu kısacık ömrümle ne faydası var diye düşündüm. Yani bu hususi dünyam, bu kısacık ömrümle ne faydası var? Yani ben buraya niye geldim ya? 15 sene çocukluk, 15 sene ihtiyarlık. Efendim 150 gün tuvalette geçiyor. 8,5 sene sırf yemekte geçiyor. Günde 2 defa yesen, hele işte 15 dakika versen, yarım saat sırf yemeği göndermeye kullansan, yemek yapmak, sofrayı kurmak, sofrayı kaldırmak vesaire yok. Şimdi 8,5 sene geçiyor 60 sene yaşayan bir insanın ömrü.
E şimdi kaldık yani, o zaman benim ne değerim var ya bu kainatı benim emrime vermiş. Nurun Kur'an ile gördüm ki, bak Kur'an'ın nuru ile gördüm ki hem benim hem herkes için şu dünya muvakkat bir ticaretgahtır. Senin, benim, hepimiz için geçici bir ticaretgah. Yani bakın burada nazarını düzeltmen lazım. Buraya keyif sürmek ve lezzet almak için geldiğini zannediyorsan sıkıntıya bir kere hamilesin. Sıkıntıyı doğuracaksın. Yani sıkıntıdan kurtulamazsın. Suratına çıkan bir sivilce, baş saçında gözüken bir saç seni üzer. Ama ölçün şu olur bak. Şöyle olursa 25. lemada 3. deva bak. Ölçün şu olursa, insan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğine delil nedir yani? Bak sen bu dünyaya keyif sürmek, lezzet almak için gelmemişsin. Delilin var mı? Var. Nedir o? Gelenlerin devamlı gitmesi, gençlerin ihtiyarlaşması, insan solmaya, sönmeye, ayrılmaya, bitmeye mahkum olması, ihtiyarların da, gençlerin de ihtiyarlaşması, dünyanın ahirete boşaltması gösteriyor ki insan bu dünya lezzet almak için gelmemiş. Bir üzüm tanesi yediriyor, on tokat vurur. O zaman bela, musibet, hastalık, olumsuzluk da var yani böyle of nereden geldi ya, Allah beni mi buldu? Hayır. Bak hastalık sana ne diyor? Ey Ali, Ayşe, Fatma, Hüseyin. Layemut değilsin, başıboş değilsin. Gururu bırak. Bak başıboş, layemut değilsin, başıboş değilsin, gayesiz değilsin. Bir vazifen var. Gururu bırak, seni yaratanı düşün, kabre gideceğini bil, öyle hazırlan diyor. Bela ve musibet demek öyle diyormuş. Diyor ki, layemut değilsin, baki değilsin. Bir dakika. Bir kere onu anlaşalım. Baki değilsin, bunu kabul et bakalım. Kabul edemiyoruz ki. He öyle. Hayır, o fikri. Hissine mal et bakalım ben faniyim. Layemut değilsin. Başıboş değilsin. Başıboş musun yani? İpi boğazına sarılmış, sığırın ipi var, ballarlar. Ha orada olur. Ama sen sığır gibi ipin vardı, çözüldün. Her bakalım istediğin gibi otlayamazsın. Niye? Burası senin değil ki. Burası senin değil kardeşim. Sen senin değilsin ki. Burası senin olsun. Sen senin misin? Hangi organsın? Bazıları diyor ki ya felsefe. Ne felsefesi ya? Bu kol senin mi Allah'ını seversin? Marketten mi aldın? Bu göz senin mi? Kulak senin mi? Kafa senin mi? Beynini hangi beyinle tercih ettin? İradeni hangi iradenle aldın? Hayatını hangi hayatınla aldın? Vücudunu hangi vücutla aldın? Senin miydi be kardeşim? Niye yalan söylüyorsun benimdir diyorsun?
Bak, layık değilsin. Başıboş değilsin. Bir vazifen var. Vazifeni biliyor musun? Elbette ki sıkıntı çekeceksin kardeşim. Niye vazifeni yapmıyorsun? Vazifen var. Biliyor musun? Gururu bırak. Bir vazifen var. Yani ya ben gururlu. Kardeşim, namaz kılmayan gururludur. Allah'a secde etmeyen gururludur. Yani Allah kale almıyor ya. Gurur demek yani öyle değil ki. Takmıyor seni. Mesela adam orada oturuyor. Selam bile vermiyorsun. Takır takır geçiyorsun. Kale almıyorsun orada oturanları. Ne derler? Ya adama bak ya ne kadar gururlu. E şimdi sen Allah varmış, ahiret varmış. Ben bu dünyaya niye gelmişim? Haberin yok. Evet, hava vurmuşsun. E gururlu be kardeşim, bu gurur işte. Ya acziyetini anlasana, kusurlusun, eksiksin ya. Her gün tuvalete mahkum olan insansın sen ya. Karnında özür dilerim, karnında ne taşıyorsun biliyor musun? Ya karnında şu pisliği taşıyanın kafası gururlu olur mu? Ulan kafanın altındaki altyapına baksana ya, temeline baksana senin. Karnında bak, belki de 3-5 kilo poşette bilmem ne taşıyorsun. Ya karnında pislik olanın kafası gururlu olur mu? Seni yaratanı düşün. Kabre gideceğini bil. Öyle hazırlan. Bela ve musibet sana bunu böyle diyor. Akıllı ol. Muvakkak dünya bir ticaretgahtır. Her gün dolar boşalır bir misafirhanedir. İnan vallahi şu elimle ne kadar insanı kabre indirdiğimi bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Lahit denilen o, zannetmeyin o kabire, mezara bu adam buraya iniyor. Hayır. Mezarın içinde bir de mezar var, böyle bir lahit var böyle. Oraya koyuyoruz. Dünya devamlı boş, dolar boşanır bir misafirhanedir. Ve gelen geçenlerin alışverişi için yol üstünde kurulmuş bir pazardır. Hani bir kafile böyle kafile gelip geçiyor ya. Kafile gelip geçmek için ha burada birisi dükkanlar açmış. İşte diyor ki gelip geçmek için dünya denilen pazarda alışveriş. Ya alışveriş yaparken mesela şu dükkandan bir şey alıyorsun. Der misin ulan şu duvarı niye böyle? Ya bu benim olsa. Yani dükkanda alışveriş yaparken duvarı alamayacağın, dükkanın sabit eşyasına kalbini bağlar mısın? Ya kardeşim ticaretini yap, çek git git. Ve gelen geçenlerin alışverişi için yol üstünde kurulmuş bir pazar ve Nakkaş Ezeli'nin teceddüd eden hikmetle yazar bozar bir defteri ve her bahar bir yaldızlı mektubu. Allah bu baharı mevcudatı Allah'ın mektubudur. Bu mektuptur. Bu mektuptur. Bu da mektuptur. Bu da mektuptur. Bu da çivi. Mektup. Şimdi burada Allah acaba ne diyor? İçinde ne var?
Bunlar ne diyor? <laughs> Bazıları şimdi gülecek. Ne diyecek canım, hurma işte yani. Bunda ne diyecek yani? Arkadaşım, Bediüzzaman bunu gördüğü zaman bir kitap yazmış. Bunu gördüğü zaman bir sarı çiçeği görmüş. Hurmayı da değil. Sarı çiçek hakkında bir pencere var. 33. pencere sözlerin sonunda. Burada Cenab-ı Hak sana neler diyor? Ha, bir mektuptur, mektup. Şimdi mevzumuz bu olmadığı için girmek istemiyorum. Çünkü girersem çıkamayacağım gene. Kendimi kontrol edemeyeceğim. Bir mektuptur, mektup. Ne diyor Allah? Ama sen bu mektup değil, kale almasan da yersen hayvan gibi yutarsın. Sığır gibi yutmuş olursun. Sığırla ne farkı var ki? Hurmayı da sığır da yiyor, biz de yiyoruz. Sığır yutar, biz yeriz. Cenab-ı Hakk'ın bir yaldızlı mektubu, her bir yaz bir manzume-i kasidesi ve o Sani Zülcelal'in cilve esmasını tazelendiren, gösteren ayneleri ve ahiretin fidanlık bahçesi ve rahmet ilahinin bir çiçekdanlığı ve alemi bekada gösterilecek olan levaları yetiştirmeye mahsus muvakkat bir tezgahı mahiyetinde gördüm dünyayı. Şimdiye kadar okudum dünyanın yüzü. Kur'an ile gördüm ki dünya budur diyor. Bak, Kur'an ile gördüm ki dünyanın hakiki yüzü bu. Neymiş o? Dünya muvakkat bir ticaretgahtır. Geçici bir ticaret yeridir. 2. Dünya bir misafirhanedir. 3. Dünya bir pazardır. 4. Dünya Allah'ın yaldızlı mektubudur. 5. Allah'ın manzum kasidesidir. Yani kaside var ya, böyle bir mevzuyu ortaya koymak için, sana bir şey anlatmak için bir mektup yazı, vezinli bir yazı, manalı bir yazıdır. Kainat, dünya manzum kasid mektuptur. Sonra ahireti gösteren, ahirete mezra olacak fidanlardır. Hani fidanlar ne bileyim böyle çekirdekleri önce bir yere böyle ufak bir tarlaya ekerler. Sonra bu tarlada çıkan fideleri ufaklar alırlar, büyük tarlalara, belirli noktalara dikerler. Dünyada böyle bir ufak çiçeklerin çıkmasına, çekirdeklerin uyanmasına bir vesile yeridir. Bir çiçektanlıktır. Sonra alem-i bekada gösterilecek levaları yetiştiren bir yerdir. Bu dünyayı bu surette yaratan Halik-i Zülcelal'e 100.000 şükrettim. Şimdi senin dünyanla benim dünyam şimdi uydu mu? Yani Kur'an'ın nazarında dünya ne? Bizim nazarımızda Kur'an, dünya ne? O zaman çatışıyor Kur'an'la. O zaman sıkıntının adı budur. Mesela ne demek? Dışarıda hava soğuk.
İçerisi sıcak, cam kapalı. Camda ne olur? İki zıtların çarpıştığı yerde şurada terleme olur. Camı aç, terleme olmaz. Ha şimdi Kur'an'ın nazarı dünyaya başka, benimsi başka. Çatışma oluyor, terleme oluyor. O terleme alamaktır işte, sıkıntıdır. Ahirette ve Esma-i İlahi'ye bakan güzel iç yüzlerine karşı nevi insana muhabbet verilmişken o muhabbeti suistimal ederek fani, çirkin, zararlı, gafleti yüzüne karşı sarf ettiğinden, bak şimdi bu dünyayı bir kere toparlarsak, 1. Allah seyrediyor. 2. Allah'lık yapıyor. 3. Sıfat tahakkuk ediyor. Allah'ın sıfatı. 4. Esma hükmünü icra ediyor. 5. Ahirete manzaralar gidiyor. 6. Melekler seyrediyor. 7. Ruhaniyat seyrediyor. 8. Ruhunun inkişafatı var. 9. Cinler bakıyor. Onların 10. Nefsin melavegâ, nefsin oyuncağı. Sen şimdi bu 9 tane de haberin yok. Nefisini oyalıyorsun. Ben niye sıkıntı çekiyorum diyorsun. Kardeşim herhalde çekeceksin yani. Niye çekmeyeceksin ki? Dünyaya geliş gayende haberin yok. Allah'tan haberin yok. Kendini tanımıyorsun. Ahiretten haberin yok. Yani ne olacak ki ya? Bu nasıl olacak ki? Dünyada bulunuş gayesine ters düştün. Yani niye ben buradayım? Soruna cevap bulamadın. Fani, çirkin, zararlı, gaflet yüzüne karşı sarf ettiğinden hubbu dünya re'sü hatiye. Allah Allah. Ne güzel bir hadis. Diyor ki dünya muhabbeti bütün hataların başıdır. Hubbu dünya re'sü kulli hatiye. Hadis-i şerifin sırrına mazhar olmuşlar. Dünyaya muhabbet bütün hataların başıdır. Hangi dünya muhabbeti? Biraz önce anlattığım 9 tanesi değil de nefsin oyuncağı, yani Allah'ın dünyaya bakışı, Kur'an'ın dünyaya bakışı, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dünyaya bakış tarzına haberin yok. Kendin başına dünyaya bakıyorsun. Herhalde tabii bunlara hamile olacaksın tabii sıkıntıya. İşte ey ihtiyar ve ihtiyareler, ben Kur'an Hakim'in nuruyla bak, Kur'an Hakim'in nuruyla, ihtiyarlığın ihtarıyla, imanın dahi gözümü açmasıyla, iman gözünü açtırıyor. Bu hakikati gördüm. Kur'an'ın nuru, ihtiyarlık yani yaşın, belaların, musibetlerin, hadiselerin, olumsuz denilen şu paketler var ya hadiseler. Onların iç yüzüne bak bakalım ki orada Allah'ın gayesi ne? O bela ve musibet sana ne diyor? Senin